Doğduğumuzda beynimizin ve merkezi sinir sistemimizin gelişimi aldığımız enerjinin yaklaşık %50'sini tüketir. Bu yüzden bebeklerin çok fazla uykuya ihtiyacı vardır. Yetişkin bir insan beyni çalışması için tüm kalorilerin yaklaşık %20'sini tüketir. Neyin önemli olduğunu ayırt edebilmek ya da nelerin önceliklendirilmesi gerektiğini anlamak ya da neyin göz ardı edilebileceğini bilmek, bize bakım verenlerin seslerini tanımak veya tehlikeli bir şeyi çabucak anlamak gibi ve anlık olarak harekete geçmek, insanlığın evrimsel süreçte edinmiş olduğu önemli bir özelliktir. Başka bir deyişle, insan beyni sınırlı enerjisini gerektiğinde öğrenmek, şartlara uyum sağlamak ve mümkün olduğunda dinlenmek için kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Hepimiz için önemli olan neyin mümkün olduğu değil, neyin gerçek olduğudur. Bu nedenle öğrenenler, öğrenmekte oldukları bilgi, beceri veya yeteneğin gerçek dünyadaki etkilerini anladıklarında onu akılda tutma ve kullanma olasılıkları daha da yüksek olur. Özgün değerlendirmeler, bir öğrencinin sınıfta edindiği bilgi ve becerileri başka bağlamlara, senaryolara ve durumlara başarıyla aktarıp aktarmayacaklarını değerlendirir. Öğrencilerin bildikleriyle bu bilgiyi nasıl uygulayabilecekleri arasındaki farkı ölçebilir, sonuç ve süreç odaklı değerlendirmeler başta olmak üzere deneyler, sunumlar, simülasyonlar, canlandırmalar, projeler, münazaralar ve tartışmalar gibi her türlü değerlendirmenin içine dahil edilebilirler. Özgün değerlendirmenin değeri büyüktür. Çünkü daha derin, daha anlamlı öğrenmeyi ve öğrencinin motivasyonunu arttırmayı sağlar. Bunun nedeni, ünite içeriğinin çerçevesinin gerçek yaşam bağlamında tasarlanmasıdır. Ders içeriği, belirli alanlardaki profesyonellerin bu bilgiyi veya becerileri nasıl kullanabileceğini gösteren gerçek dünya senaryolarında sunulabilir. Veya ders içeriğini kendi yaşamlarında nasıl veya neden kullanabileceklerini sorarak öğrencilerin zorlayıcı bir meydan okumayla karşı karşıya gelmeleri sağlanabilir. Özgün değerlendirme aynı zamanda öğrencilerin okul dışındaki yaşamda kendilerinin veya başkalarının yapmakla yükümlü oldukları sorumluluk veya işlere benzeyen karmaşık durumlarda düşünme ve öğrenme eylemlerini uygulamalarına olanak tanır. Bir motoru tamir etmeyi veya bir bilgisayarı programlamayı öğreniyorsanız, önce çalıştırın ve çalışıp çalışmadığına bakın. Kek yapmayı, şarkı söylemeyi veya kurbağalama stilde yüzmeyi öğreniyorsanız, performansın öğrenme sürecinin doğal ürünü olduğunu her zaman aklınızda tutun. Akademik konularda bu bağlantıyı kurmak daha zor olsa da önemine inanın.
Bir fizik öğretmeni, bir mimar depreme dayanıklı bir otel tasarlamak için malzeme bilgisini nasıl kullanır diye sorabilir. Bir dil öğretmeni, öğrencileri o dilin konuşulduğu bir ülkede bir menü oluşturmaya veya bir restoran tasarlamaya davet edebilir ve ardından o dilde bir reklam hazırlamalarını isteyebilir. Bir tarih öğretmeni, öğrencilerin yakın zamanda keşfedilen bir gemi enkazı ile ilgili araştırma yapmaları için bir yatırım firmasını kendilerini desteklemeleri için ikna edecekleri bir görev planlayarak onların tarihi keşiflere ilgisini uyandırabilir. Bir kimya öğretmeni, itfaiyeciler bir orman yangınını söndürmek için neden su yerine kimyasal maddeleri tercih edebilir sorusunu sorarak öğrencileri yaratıcı düşünmeye teşvik edebilir. Bir matematik öğretmeni, öğrencilerinin yerel belediyeyi elektrikli arabalar için pil yapacak bir fabrikanın inşasını onaylamaya ikna edecekleri bir ödev vererek öğrencilerin ekonomiye ilgi duymalarını sağlayabilir. Sonuç olarak öğrencileriniz size bunu gerçek hayatta ne zaman kullanacağım diye bir soru sorduğunda o soruya cevap veremiyorsanız o zaman bazı örnekler düşünme ve bulmanın zamanı gelmiş demektir.